Motosiklet mi almaya karar verdiniz? Motosiklet kullanmaya başlamadan önce bilmeniz gerekenler var. Bu videomuzda size ufak ama önemli tavsiyeler vereceğiz. bir. Önce ekipman. Motosiklet bütçenizde alacağınız ekipmanları da göz önünde bulundurun. Unutmayın, motosiklet kazalarının çoğunda hasarlar sürtünmeden kaynaklıdır. Bu hasarları önlemek adına alacağınız ekipmanlar oldukça önemlidir. Kask, mont, eldiven dışında ekipmanlarınıza dizlik ve koruyucu ayakkabıları da dahil edin. Ekipmanlarınızı seçerken hangi mevsim şartları için üretildiklerine dikkat edin. iki. Aynalar. Motosiklet kullanırken sürekli yolu ve şeritleri izlemek yetmez. Aynı zamanda aynaları ve çevrenizi de kontrol etmeniz gerekli. Karşınıza aniden bir canlı ya da yola savrulmuş bir cam şişe özellikle gece sürüşlerinde motosikletinizin kontrolünü kaybetmenize neden olabilir. Bu yüzden çevrenize karşı çok dikkatli olmanız gerekli. Aynaları kontrol etmeyi de alışkanlık haline getirmelisiniz. üç. Nereye bakarsan oraya gidersin. Seyir halindeyken motosikletinizin kontrolünü kaybedecek kadar farklı yönlere uzun bakmamanız gerekli. Bakışlarınız saniyelik kontrol bakışı olmalı. Bu durum viraj alırken de geçerlidir. Virajın ters bir noktasına bakmanız dönüş açınızı kaybetmenize yol açacaktır. dört. Denge. Motosikletinizde bir şeyler taşırken dikkatli olmanız gerekli. Alışverişiniz her ne büyüklükte olursa olsun onları asla gidonunuza asmayın. Küçük alışverişlerinizi eğer ek bir ekipmanınız yoksa montunuzun içinde taşımanız daha sağlıklıdır. beş. Yüksek hacimli motosikletler. Yüksek hacimli motosiklet kullanıyorsanız dururken ve üstüne binerken çok dikkatli olmalısınız. Işıklarda veya ilk çalıştırırken küçük bir hatada beş yüz kilogramlık bir kütleyle yere düşebilirsiniz. Bu tür araçları kullanmadan önce bol bol pratik yapmalısınız.
Motosiklet kullanırken daima dikkatli olmalısınız ve aşırı hızdan kaçınmalısınız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olabilir, bizi destekleyebilirsiniz.